otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Hatay, İskenderun, Defne, Belen, Payas, Adana ve Mersin'de yapılan eş zamanlı operasyonda sahte fatura ve akaryakıt fişi düzenleyerek suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve üye olmak, kamu kurumlarının zararına dolandırıcılık, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, vergi usul kanununa muhalefet, resmi belgede sahtecilik suçlarını işleyen otuz dört şüpheli yakalandı. Operasyonda dört ruhsatsız tabanca ve altmış dört fişek, bir sahte fiş basımında kullanılan yazar kasa, kırk altı bin sekiz yüz altmış üç sahte fiş, dört yüz elli milyon T L, bin dört yüz seksen yedi sahte fatura, bir milyar T L, yirmi üç ajanda, otuz iki tarihi sikke ve yirmi bir tarihi obje, yirmi dört kaşe, bir ruhsatsız av tüfeği, çok sayıda çek, senet ve mali evrak ele geçirildi. Yaklaşık iki buçuk milyar T L zarar oluştuğu, bir nokta yirmi beş milyar T L değerindeki mal varlığına el koyma işleminin sürdüğü belirtildi. Şüphelilerden dokuzu tutuklanıp yirmisi adli kontrolle, beşi ise serbest bırakıldı.